Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerinizdedir. Bugün sizlerle Panzoid nasıl kullanılır, nasıl intro yaparsınız onu gösterdim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, dediğim gibi öncelikle açıklamada bir link vereceğim. Oraya gireceksiniz ve Google'a geleceksiniz arkadaşlar. Şuradan Panzoid'e giriyoruz. Buradan örnek bir intro yapalım. Nasıl yapacağımıza bakalım. Şuradan bir tane seçelim. Şu güzel gibi. Şöyle verdiğim linki giriyorsunuz. Şöyle bir pencere açılıyor zaten. Buradan istediğiniz introlara basabiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde intro yapabiliyorsunuz. Şöyle bir tane nasıl işte isminizi değiştirirsiniz onu göstereceğim. Şuradan Open Clip Max diyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Burada loading yapıyor. Şuradan göz yapabiliyorsunuz. Bunu böyle dimik bakmak için gördüğünüz gibi dik bakılır. Şimdi arkadaşlar öncelikle diyelim intronuz bu olacak ve ismini değiştiriyorsunuz. Şuradaki görüyorsunuz. Solda burada bir kare var. Küp diyelim buna. Buna geliyorsunuz ve buradan text bölümünde bazı introlarda text aşağıda falan kalıyor. Buradan aşağı geleceksiniz. Şunu text'e basıyorsunuz. Şöyle üzerine geliyorsunuz, 3D text altında. Mesela biz bir şey yazalım. Şöyle ben kendi kanalımın ismini yazacağım. Şöyle yazdıktan sonra enter'lıyoruz ve gördüğünüz gibi burada değişti. Ondan sonra geliyoruz şuradan diyelim şarkıyı mı değiştirmek istiyorsunuz diyelim. Ya da mesela şu intro çok uzun olabiliyor bazı introlar. Şuradan şarkı isimlerini değiştir, mesela dakikalarını değiştirebiliyorsunuz. Diyelim şarkınız, yani bu intro diyelim bu 3 saniyelik ya 3 saniyelik galiba, bakayım bir. Aynen arkadaşlar. Bu 3 saniyelik bir intro. Bazıları 15 saniye, 10 saniye falan oluyor. İstediğinizi ayarlayabiliyorsunuz buradan. Şöyle yazdıktan sonra Enter'a basıp oluyor zaten. Bir de şuradan başka ne vardı? Bu kadar arkadaşlar. Zaten bir tek ismi değiştiriliyor ve şey yapılabiliyor diyebiliyorum. Şarkıyı da istediğiniz gibi siz başka şarkı da ekleyebiliyorsunuz. Böyle bir şey de var. Şöyle select diyorsunuz ve kendi bilgisayarınıza indirdiğiniz şarkılar var. Oradan indirip koyabiliyorsunuz mesela. Öyle bir şey de var. Şuradan bakın arkadaşlar. Autofile select diyor. Şarkıları istediğiniz gibi koyabiliyorsunuz dedik. Koyduktan sonra diyelim yaptığınız intronuzu nasıl indirirsiniz? Şurada görüyorsunuz. Download var zaten. Buradan Start Video Render gördüğünüz gibi. Şöyle renderliyoruz. Burada bekleyeceksiniz arkadaşlar. Şurada bir bar var. Bu bar dolana kadar şöyle bekleyeceksiniz. Şöyle gördüğünüz gibi başladı zaten şu an. Olmasını bekleyelim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an intromuz indirildi, yani renderlandı. Şimdi indirmeye başlayacağız. Download your video diyeceğiz buradan. Bekleyeceğiz. Şimdi inecek. Gördüğünüz gibi videomuz indi. Ama arkadaşlar burayı iyi dinleyin. Videonuz MP4 olarak inmiyor. Yani açılmıyor. Bunu nasıl açarsınız onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şuradan MKV dosya dönüştürücü var. Buradan Convertio bir site var böyle. Buradan şey yapabiliyorsunuz. MKV'yi MP4'e dönüştürüyorsunuz. Zaten ben MKV nasıl MP4'e dönüştürülür ilgili bir video yapmıştım arkadaşlar. Sağ üst köşede göreceksiniz. Oraya gidip de izleyebilirsiniz nasıl yapıldığını. Buradan da göstereyim gene size. Dosyaları seç diyorsunuz arkadaşlar. Sonra indirdiğiniz video gözüküyor arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi video 1 var. Gördüğünüz gibi şuna seçiyoruz ve aç diyoruz. MP4 olarak kaydedeceğiz. Gerek yok bunu göstermenize size zaten. Ben video yapmıştım, gidip izleyebilirsiniz zaten. Dönüştürüyoruz arkadaşlar böyle ekleyip. Bekliyoruz sonra bu yüzde doğana kadar. Şöyle dosyalarınız dönüştürülüyor diyor. Bu biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Gelince gene göstereceğim size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dönüşüm tamamlandı. Şimdi indirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi videomuz indi. Hatta açalım. Görün istiyorsanız. Bakın. Şöyle bir intromuz. Bu biraz güzel olmadı ama siz eğer ki uğraşırsanız yaparsınız zaten. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım gene keyfiniz yerinizdedir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada benim kanalıma abone oldun mu? Bekliyorum. Olmuşsundur sen be. O zaman görüşürüz. Kendine iyi bak. <laughs>